Yeni tasarıdaki para cezaları, siz onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Orantılı mı, yeterli mi, yoksa fazla mı ya da az mı buluyorsunuz bir hukukçu yazar olarak?
Şöyle söyleyeyim ben, bizim trafik kurallarına uyma, uymama yatkınlığımız bizim bu şekilde yüksek cezalarla ancak işi düzenleyebileceğimizi, kotarabileceğimizi öngörüyor.
Değil mi?
Bu istediğimiz bir sonuç mu? Hayır. Ama mecbur kaldığımız, bundan da kaçamayacağımız bir durum var.
Ama dünyada da böyle değil mi zaten?
Örneğin mesela bu,
Dünyada da böyle. Yani dünyada da bu tarz tehlikeli araç kullanmanın cezaları bu şekilde. Yani çok çok batılı ülkelerde de Amerika'da da farklı değil sonuçta.
yani burada da orada da cezalar daha farklı. Hatta ben yurt dışında bulunan meslektaşlarımızla bunu konuştuğumda doğrudan hapis cezasının, yani hiç bu konunun tartışılmadığı, kişinin hız limitini aştığı andan itibaren tırnak içerisinde söylemek gerekirse polis tarafından derdest edilip önce bir kodese alınma gibi bir durumunun söz konusu olduğunu biliyorum. Bu biraz da istatistiklere bağlı bir şey. Yani oradaki kaza oranı bu sebeple mi düşük durumda, yoksa trafik kurallarına uyma eğilimi mi var? Mesela Avrupa için biraz daha fazla trafik kurallarına uyma eğilimi sebebiyle cezaların e, yüksek seyretmediği sonucuna ulaşabiliriz veya kazaların bu sebeple bir biçimde eğitim e, veya bunun e, daha küçük yaştan öğretilerek sürecin idame ettirilmesi durumunun tercih edilmesini sonucu olarak değerlendirebiliriz. Ama Türkiye'de biraz daha konunun hukuki düzenlemeye kaldığını görüyoruz. Bence e, şu andaki parasal limitler de öngörülen cezalar da doğru ve ihdas edilen yeni eylemler de, yani yeni yaptırımlara tabi durumların da ben doğru olduğunu düşünüyorum. Mesela drift yapma veya işte buna benzer karayolunu kapatma, özellikle viyadük veya köprüleri veya tüneli kapatma gibi durumların bu düzenlemeyle artık daha ağır cezalara çarptırılacağını görüyoruz. Bir de konvoy yaparak trafik güvenliğini tehlikeye atma, makas atma dediğimiz eylemlerinde ciddi ve astronomik birer cezaya dönüştüğünü görmek e, mümkün. Bir de şöyle bir durum var. Özellikle bu motosikletlerde görülen bir şey.
Evet.
Akrobatik hareket yapma. Akrobatik hareket yapma.
Maalesef.
Bunun da yeni düzenlemeyle altmış gün trafikten men edilme e, biçiminde ehliyetlerinin alınması, aracın men edilmesi ve bunun bazı zaman iki yıla kadar çıkmasını da öngörebilen bir durum var. Ve yeni sistem şunu getiriyor. Bir kere ihlal ettiniz, iki kere ihlal ettiniz, üçüncü ihlalde artık sizin kesinlikle ehliyetinize en az otuz gün olmak üzere bütün mevzuatı, bütün hususları taradığımızda iki yıla kadar uzanabilecek bir ehliyetin geri alınması artı bunun yanında para cezasıyla cezalandırılmanız gibi bir durumla söz, durumla karşı karşıya olabiliyorsunuz.
Evet.